Dur dur! Dur ulan dur! Faul yaptı bir de oynuyor. Yok mu hakem ya burada? Burada hakem yok mu ya?
Şimdilik hakem yok komutanım, idare edin.
İdare edilmiş. Ya komutanım, komutanım Allah'ını seversiniz penaltı değil mi bu hareket ya? Yani şu anda Hamza'nın yaptığı bu hareket bir tane penaltıyı hak etmiyor mu yani?
Komutanım kusura bakmayın da istemeden oldu yani.
Ha bir de isteyerek olsun. Bir de isteyerek yap yani.
Beyler aynı sertlikte devam ediyoruz, anlaşıldı mı? Aynı sertlikte devam ediyoruz.
Yalnız bak kızacaklar emmoğlu, sonra söylemedi deme. Çok sert şey diyoruz ha.
Ya yok be abicim, ne kızacaklar? Kimse kızmayacak, bana güvenin ya. Abicim bunlar zaten normalde komutan olduğu için maçta da komutanlık taslıyorlar falan demeyelim diye hiçbir şey demeyecekler. Rahat olun ya, bana güvenin. Adaletli olma şeyi anladınız mı abicim ya?
Tamam anladım anladım. Hadi.
Tamam, hadi.
Hadi. Kemik sesini duyacağım, tamam mı? Kemik sesini duyacağım. Hadi!
Hadi! Hadi!
Hadi abi!
Ula iyi bu anlar, yavaş girin siz de ya. Vallahi Allah. Osman sen de mızmızlanıp durma aslanım ya. Kız oyunu mu oynuyoruz burada? Futbol bu da. Penaltı menaltı yok, devam.
Bizde. Ulan abi. Dolduruyor. Komutanım buradayım. Buradayım komutanım ben.
Ya adam seni çok fena bakkala gönderdi başçavuşum ya.
Ula emekliliğim geçmiş ya. Bu kadarına şükret değmenim ya.
Bak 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 bak.
Hayır olamaz çıktı.
Tamam tamam tamam. Bizde bırak. Bırak gönder gönder. Gönder gönder.
Vur be! Vur be! Vur be! Koş koş koş! Atamadık ya. Neyi atacaksın ya? Vur be! Vur be! Vur lan! Gol! Gol!
Gel ulan şuraya!
Gitti beyler aynen.
Tamam tamam.
Bozmayın.
Dur, araç geldi, dur araç geldi, dur.
Komutanım. Ha, hakem de geldi işte.
Neredesin ulan? İkinci yarı oldu. Neredesin?
Hayırdır bu ne stres? Yeniliyor musunuz yoksa?
Elini indir aşağı. Geç.
Tamam, Santra'da mıyız? Neredeyiz?
Santra'dayız.
Tamam abi, başla o zaman. Hadi.
Yeter ula ya, yeter, kemiklerim sızladı artık ya.
Hadi başla başla.
Komutanım geldi. Nerede? Koşun. Var mı orada?